Bir öğrenci bazı malzemeleri kullanarak aşağıdaki deneyi yapıyor. Birinci işlem, cam levha üzerine bir miktar demir tozu ile kükürt tozu koyup bu maddelere mıknatıs yaklaştırıyor ve demir tozlarının mıknatısa yaklaştığını gözlemliyor. İkinci işlem, demir tozlarını ve kükürt tozlarını bir kap içine koyup bir süre ısıtıyor ve kapta siyah renkli madde oluştuğunu gözlemliyor. Üçüncü işlem, siyah renkli maddeyi soğuduktan sonra cam levha üzerine koyup mıknatısı maddeye yaklaştırıyor. Fakat mıknatısın maddeyi çekmediğini gözlemliyor. Öğrencinin yaptığı bu deneye göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Isıtma işlemi demir tozu ve kükürt tozu karışımının kimliğini değiştirmiştir. Isıtma işlemi sonrasında kapta siyah renkli madde oluştuğu için kimyasal tepkime sonucunda oluşmuştur ve bu karışımın kimliği değişmiştir diyebiliriz. Doğru. iki. Siyah renkli maddenin yapısında demir ve kükürt atomları bulunmaz. Demir ve kükürt atomlarının kimyasal tepkimesi sonucu ısıtma işlemiyle kapta siyah renkli madde oluşmuştu. Bu nedenle bu maddenin içerisinde demir ve kükürt tozlarındaki atomlar mevcut olacaktır. Yani ikinci ifademiz yanlıştır. üç. Demir tozu ile siyah renkli maddenin kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır. Doğru. Siyah renkli madde mıknatıs tarafından çekilmediği gözlemleniyor diyor. Atomlarını içerse de bunların kimyasal özelliklerinin birbirinden farklı olduğunu söyleyebiliriz. Siyah renkli madde kimyasal tepkime sonucunda ürün olarak ortaya çıkmıştır. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır.